Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yine Google Maps kameralarına yakalanan ilginç, inanılmaz görüntülere bakacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Google Maps kameralarında gizemli olaylar yakalıyoruz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başladı videolarımız. Gördüğünüz gibi şöyle yavaş yavaş dünyaya doğru böyle yaklaşıyoruz arkadaşlar. Böyle bu sefer nereye gideceğiz çok merak ediyorum. Evet, bir... Aa, çok değişik bir eve gidiyoruz arkadaşlar. Harry Potter'ın evi mi yoksa? Aa arkadaşlar, Harry Potter'ın, evet, Harry Potter'ın evi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Harry Potter'ın evi bu. Şimdi yine değişik bir yere gidiyoruz. Burası neresi? Aa, burası da bayağı büyük bir kale. Evet, burası da Harry Potter'ın. Evet, o Harry Potter'ın çekilmiş olduğu yer. Evet, şimdi de Pennywise'i görecekmişiz. Katil palyaço Pennywise. Bunu zaten biliyorsunuz. Pennywise bu arada çok korkunç ya. Harbiden yüzü falan çok korkunç arkadaşlar Pennywise'ın. Bakalım Pennywise. Aa, orada biri var. Bakayım, o mu yoksa araba? Aa, bak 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 bak. Palyaço kıyafetine, palyaço kıyafeti girmiş bir adam var. Google Maps kameralarına yakalanmış o da. Arkadaşlar yavaş yavaş dünyaya doğru yine yaklaşıyoruz bakın. Dünyaya doğru yaklaştığımız zaman ilginç şeyler görüyoruz. Bak bak, biraz daha yaklaşalım şöyle. Acaba bu sefer ne çıkacak? Aa, orada bir, orada bir şey var. Biraz daha yaklaşıyoruz. Bu sefer acaba karşımıza ne çıkacak? Ah, biraz yakınlaştık şimdi. Oha lan! Bu ne? Arkadaşlar bu bir anime karakteri. Gördüğünüz gibi bir anime karakteri ve böyle böyle bakın dalgalanıyor, görüyor musunuz? Şöyle şöyle dalgalanıp duruyor. Şu an bak ekranda halen gitmiyor. Görüyor musunuz? Hah, gitti şimdi. Şimdi gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir yere doğru gidiyoruz. Bu sefer bura nere? Şöyle biraz daha gidelim. Git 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 git. Ah, deniz kıyısına geldik. Değişik şeyler var arkadaşlar burada. Aa, orada deniz kızı var. Görüyor musunuz deniz kızını? Burada bir deniz deniz kızı var harbiden. Yoksa deniz kızı kıyafeti mi giymiş bilmiyorum. Evet, süper e, Spider-Man'i görecekmişiz. Acaba Spider-Man nerede arkadaşlar? Bakalım şöyle duvarlara falan bakmamız lazım. O duvarlara falan tırmanıyor ya hep. Evet, biraz daha yaklaşalım. Duvarlara falan tırmanmış olabilir. Aha! Lan! O, o, abi orada Spider-Man'in ne işi var? Lan Spider-Man, orada ne işin var senin? Kim kim acaba o ya? Arkadaşlar çok merak ettim. Kim acaba o?
Evet, biraz daha yaklaştık şimdi. Bayağı bir yaklaştık hatta. Nereye geldik? Aa bak bak, orada bir tane daha palyaço var. Arkadaşlar kafasını çıkartmış, elinde de böyle bir şey var. Evet. Şimdi de Marvel karakterlerini göreceğiz. Marvel karakterlerini görecekmişiz bakalım. Acaba nasıl göreceğiz? Çok merak ediyorum. Biraz daha yaklaşıyoruz. Şu an bayağı bir yaklaştık arkadaşlar. Hadi. Ve Marvel karakterlerin... Ana! Kostüm partisi falan mı var burada arkadaşlar? Herkes çok değişik kostümler giymiş. Görüyor musunuz? Herkes çok değişik kostümler falan giymiş. Sanırım kostüm partisi var. Evet. Herhalde kostüm partisi var arkadaşlar. Şimdi biraz daha aşağı iniyoruz. Bakın dünyanın değişik taraflarına gidiyoruz. Baya baya değişik hem de taraflarına, taraflarına gidiyoruz. Böyle bir yere geldik. Bura nereye? Bura nereye? Aa. Aa arkadaşlar. Burada aa, Porsche fabrikası var. Araba fabrikası. Porsche. Porsche'yi zaten biliyorsunuz. Bu arada en sevdiğiniz araba markasını da yorumlara mutlaka yazın. Arkadaşlar böyle filmlerden, dizilerden, o dizilerdeki o değişik yerleri falan göreceğiz şimdi. Bak bak bak. Bu Hızlı ve Öfkeli yedideki yer. Evet, Hızlı ve Öfkeli yedideki yer arkadaşlar. Aga be. Evet, bu sefer neyle karşılaşacağız? İzliyoruz. Aa, böyle bir tarlanın içerisindeyiz. Aa! Arkadaşlar Windows'un Windows'un o masaüstü ekranı var ya, o orada çekilmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Windows arka planları burada çekilmiş hep. Hepsi hem de neredeyse burada çekilmiş. Şimdi yine değişik bir yere gidiyoruz. Bakalım burası neresi? Merak ettim şu anda. Dünyanın boşluğuna mı gidiyoruz? Bura nere? Arkadaşlar bura nereye? Her yer bembeyaz. Aa, orada biri var. Arkadaşlar siyah elbiseli biri var. Görüyor musunuz? Bak bu da. Bunlar kim lan? Oha, araba araba evin üstüne çıkmış. Araba resmen evin üstüne çıkmış. Baksanıza insanlar nasıl kıyafetler giymiş. Değişik değişik kıyafetler giymiş. Adam kafası orada çıkmış. Tıra bakın. Böyle duruyor. Bunlar ne değişik fotoğraflar bunlar böyle.
Hem komik hem de çok değişik fotoğraflar var. Evet, bakalım şimdi ne göreceğiz. Bura nere ya? Aa, adam tuvaletini yapıyor. <laughs> Adam orada tuvaletini yapıyor arkadaşlar. <laughs> Adam orada tuvaletini yaparken yakalanmış. Evet, burası da Çin herhalde. Oha! Bu adam nasıl havada? Bu adam nasıl havada böyle? Havada video çekiyor adam böyle. Evet, orman gibi bir yere mi girdik? Evet, orman gibi bir yere girdik. Bakın adamın kafası oradan çıkmış, gördünüz mü? Abi sen kafanı oradan nasıl çıkarttın? Yine değişik bir yere geldik. Aa, orada bakın elinde kağıtla yazı tutmuş iki tane çocuk var, gördünüz mü? Elinde kağıtla yazı tutmuş. Aa arkadaşlar, uçan bir tavşan. Ya uçan bir tavşan bile gördük arkadaşlar. Daha biz ne görebiliriz bilmiyorum. Uçan tavşan bile gördük yani, düşünün. Artık daha bir şey görmeyelim bence. Uçan tavşanı görmüşüz. Evet, bakalım bu sokakta ne gördük? Şöyle biraz yaklaşalım. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Aa, bakın yukarıda biri var. Köpek mi o? Köpek gibi arkadaşlar. Evet, köpek olabilir o. Köpek camdan böyle bakıyor. Bu sefer Squid Game'in Squid Game'le ilgili bir yere gidiyoruz. Bir dakika. Aa, Squid Game adamları. Squid Game'deki o maskeli adamlar var ya, onların aynaları, gördünüz mü? <laughs> Yine Squid Game'le alakalı bir yer. Bu sefer nereye gidiyoruz ya? Bu sefer farklı bir yere gidiyoruz bence. Aa arkadaşlar, Squid Game'in çekildiği yer. Böyle bir böyle bir dağın orada çekilmişti Squid Game. Ya onu bile bulduk, düşünün. Evet, yine Squid Game'le alakalı bir yerdeyiz. Bura nere acaba? Oy, bakın arkadaşlar, Squid Game'deki maskeli adamlar. Evet, burada araba kaza yapmış. Adam direğe çarpmış. Bak uçan bir tav uçan bir tavşan. Burada bir ayı var. Ayı değil pardon, kediymiş bu. Bütün her şeyi kameralara yakalattık arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz bir Google Maps kameralarına yakalanan inanılmaz görüntülere baktık. Daha fazla bu tarz Google Maps kameralarına bakmamı istiyorsanız aşağıdan hemen video like atmayı, videoyu durdurup like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.